Sınıfta Yeşile Dönüş Projesi ve Yeşil Karıncalar Okulu, Yeşil Karıncalarla Yeşile Dönüyoruz yazılı afişler yer alıyor. Masaların etrafında 5-6 yaşlarındaki 7 kız 5 erkekten oluşan 12 çocuk oturuyor. İki kadın ayakta dururken kır saçlı Niyazi Selçuk elinde yeşil bir kukla karınca tutarak çocuklara bir şeyler anlatıyor. Masada geri dönüşüm sembolü olan küpler var. Ayaktakilerden kumral kadın elindeki kitabı içindeki renkli görselleri çocukların görebileceği şekilde açık tutuyor.
Her gün tonlarca atık ortaya çıkıyor. Peki bu gidişatı tersine çevirecek, değişimi başlatacak en büyük güç kim? Yetişkinler mi? Yoksa onların alışkanlıklarını değiştirecek kadar cesur ve kararlı olan çocuklar mı? Niyazi Selçuk, Yeşil Karıncalar Okulu ile bu sorunun cevabını bizlere sunuyor.
Çocuklar eşleştir, ayrıştır ve dönüştür yazılı kutudan geri dönüşüm kutularıyla yumurta viyolü, kağıt bardaklar, içecek kutuları yazılı parçaları birleştirdikleri bir puzzle yaptı. Kartonlardan bambu dalları yapmış, kağıtları yaprak şeklinde keserek yapıştırmışlar. Üzerinde bir panda fotoğrafı var. Niyazi Selçuk, Yeşil Karıncalar Okulu.
Ben Niyazi Selçuk, Yeşil Karıncalar Okulu projesinin kurucusuyum. Yeşil Karıncalar projesinin temel çıkış hikayesi aslında kendi yaşamımdaki karşılaştığım bir zorluktan kaynaklı. 2008'de adalara taşındım. Adalara taşındığımda en büyük sorunum sokak toplayıcısı yoktu ve orada yine yerel yönetim de atıkları toplamıyordu. Bu problemden aslında yola çıkarak belediyeyi tek başına aramamın etkisinin çok zayıf olduğunu gördüm ve bunu çocuklar üzerinden ebeveynlerini etkileyip daha kitlesel bir arama yöntemiyle acaba çözebilir miyim diye bu ekoloji üzerine eğitim programının ilk aslında taslağını oluşturdum. Anaokulundaki uygulamasını yaptım.
Tahta otobüslerde Yeşil Karıncalar Kulübü yazılı.
Kağıt toplayıcılar ve ayrıştırılmadan toplanan atıklar üzerine düşünmeye başlayan Niyazi, bu tabloyu yalnızca çevresel değil, aynı zamanda toplumsal eşitsizliklerle de ilişkili bir sorun olarak görmeye başladı. Çözüm arayışında en etkili yolun çocuklarla işbirliği yapmak olduğunu anladı ve onların farkındalık kazanmasını amaçladı.
Yeşil polarlı bir çocuk Yeşil Karıncalar kitabını okuyor.
Yeşil Karıncalar Projesi 2014 yılında kuruldu. Dönüşüm Derneği'nin sahada çevre eğitimini yaygınlaştırmak üzere çocuklar üzerinden ebeveynlere ulaşmak üzere bir model geliştirdiği, çeşitli eğitim materyalleriyle ilerleyen bir eğitim programı. Bunların içinde bir kitap, bir kutu oyunu, bir eğitim ayrıştırma kiti ve bir de tiyatro oyunu var. Bunlara paralel bir de eşlik eden atölyelerimiz var. Sahada aslında temelde çocuğa biz bu meseleyi öğretip çocuk üzerinden ebeveyni eğittiğimiz çocuk merkezli bir eğitim programı. Çocuğun Eğitimdeki gücünü kullandığımız bir modeli mevcut.
Niyazi ve sınıftaki uzun saçlı öğretmen ellerinde eşyalarla bir sokakta yürüyor.
Niyazi'nin çeşitli platformlarda eğitimcilere aktardığı Yeşil Karıncalar Okulu çalışması, eğitimcilerin kendi okullarında öğrencileriyle uygulamalı atölyeler gerçekleştirmesi sayesinde binlerce çocuğa ve yetişkine ulaştı.
Niyazi Selçuk, Yeşil Karıncalar kitabını sınıfta anlatıyor. Kapağında turuncu saçlı mavi gözlü bir çocuk çöp kovasının üzerinde ayaklarında çizme olan yeşil bir karıncayla parmak tokuşturmuş. Turuncu saçlarının üzerinde Yeşil Karıncalar, bir geri dönüşüm hikayesi yazılı. Sibel Kırık, Veli.
Yeşil Karıncalar ve Niyazi Bey'le tanıştıktan sonra oğlum atık konusunda çok bilinçlendi. Evde biz de bu sayede geri dönüşüm konusunda daha dikkatli davranıyoruz.
Sınıfta bir erkek çocuk hevesle parmak kaldırdı. Niyazi ile çak yaptılar.
Çocuğumun üzerindeki dönüşümü görünce çok etkilendim ve ben de Yeşil Karıncalara gönüllü olarak destek veriyorum.
Yeşil Karıncalar Okulu çocuklardan aldığı güçle mahalle ölçeğine taşındı ve birçok paydaşın katılımı ile başarılı sonuçlar elde etti.
Sibel Kırık, Yeşile Dönüş Projesi yazılı bir afişi hazırlıyor. Afişte bir çocuğun gözünde karton bir gözlük, başında gazete kağıtlarından bir şapka var. Üst kısımda yeşil bir şehir silüeti simgelenmiş. Makbule İnanç, gönüllü.
Projeyi mahalle boyutuna taşımaya karar verdik ve mahalle halkı da bu projeye sahip çıktı. Çocuklarıyla birlikte, esnafıyla, askerisiyle birlikte belli bir süre atık toplamalarını rica ettik. Mahalle halkından aldığımız geri bildirimler aslında biz ne kadar çok atık çıkarıyormuşuz, bunun farkına bu proje sayesinde vardık ve artık atıklarımızı geri dönüştürüyoruz bilgisini kendilerinden aldık.
Yeşil Karıncalar Okulu, mülteci nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde de uygulandı. Atölyelerden sonra kitap İngilizce ve Arapça dillerine de çevrildi.
Okul camlarında sınıf isimleri ve öğrencilerin yaptıkları resimler var. Ekin Dallar, sivil toplum çalışanı.
Kilis, Sultanbeyli, İstanbul Esenyurt'ta dezavantajlı durumdaki pek çok çocuğa bu programı uygulama şansına eriştik. Bu programın fark yaratan taraflarından bir tanesi de tek taraflı çocuğa anlatmak yerine çocuğu merkeze alan, ailesine ve velileri de işin içine dahil eden bir program olması çok hoşumuza gitti. Farklı dillerde çevirisini de yaptık ve bütün çocukların aslında bu dünya ve çevre konusunda duyarlı olmasını sağlamaya çalıştık.
Çocukları merkeze alan Yeşil Karıncalar Okulu çalışmasıyla Niyazi Selçuk, yetişkinlerin tüketim alışkanlıklarını değiştirerek kuşaklar arası iklim adaletine katkı sağlamayı hedefliyor.
Proje kapsamında 20 binin üzerinde kişiye eriştik. Çocukların inanılmaz bir ağ kurma becerileri olduğunu gördük. Çocuklar sadece projeyi evleriyle sınırlı tutmayıp anneannesine, dayısına, halasına, teyzesine, bütün gittiği evlerin içine de projeyi taşıyarak onları da ağlarına dahil ediyorlar. Bu anlamda çarpan etkisi çok yüksek bir proje.
İklim krizinden en çok etkilenecek gruplardan biri olan çocukları merkeze alan Yeşil Karıncalar Okulu çalışmasıyla Niyazi Selçuk, çocuklar aracılığıyla yetişkinlerin tüketim alışkanlıklarını değiştirmeyi hedefleyerek nesiller boyu kolay kolay unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.
Farklı fark yaratanlar videolarından kareler akarken Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında parlayan sarı bir yıldız resmi var.